Vücudumuzu içerisi mürettebat dolu ticaret için seyahat eden bir gemiye benzetirsek, o gemideki ticaret için duran mallar, geminin kendisi, geminin içindeki mürettebat hepsi o geminin sahibine aittir. Dolayısıyla geminin yaptığı ticaretin kazancı da tamamen geminin sahibine aittir. Bizim ancak küçücük bir hissemiz var. Biz o gemide sadece dümeni çevirmekle vazifeliyiz. Geminin nereye gideceğini seçmekten başka yaptığımız hiçbir şey yok. O yüzden gemi ve içerisindeki herkes kendisine ait görevlerini yerine getirirken dümenin başında duran bizim yapacağımız yanlış bir seçim, örneğin bir kayaya çarpmak ya da karaya vurmak olsun, geminin yapması gereken ticaretin kazancının gerçekleşmemesine sebep olur ki bütün bu zararın sorumlusu biz olmuş oluruz. Fakat gemideki diğer herkes gibi biz de görevimizi eksiksiz yaparsak ticaretten gelen kazancın sahibi değil ancak küçük bir hissedarı olabiliriz. İşte bir gemi hükmünde olan vücudumuz ve mürettebat hükmünde olan bütün organlarımız Allah'a aittir. Ve tamamen bizim irademizden bağımsız olarak çalıştırılıyor. Bu yüzden yaptığımız hayırları sahiplenemeyiz. Kötülüklerimizden ise mesulüz. Bu konuyla ilgili sana gelen iyilik Allah'tandır, başına gelen kötülük ise nefsindendir ayeti tam da bu meseleyi açıklar tarzda. Dolayısıyla ne kadar gayret ettiğimizin, nelerden fedakarlık yaptığımızın bir önemi olmaksızın yapılan güzel şeylerden bütün hamdi, övgüyü, methi o hak eder. Senelerce uğraşıp edindiğimiz meslek sayesinde gelen bütün rızkımızı, saatlerimizi, belki günlerimizi, belki yıllarımızı verip yaptığımız eserlerimiz doğrudan doğruya ona aittir. %99 hissesi onundur. Bu yüzden teşekkürü, hamdi, ibadeti o hak eder. Kısacası başta sorduğumuz sorunun cevabı sizi de yaptıklarınızda yaratan Allah'tır.